Buradaki araba bunu sağdan vurmuş. Sol taraftan vurmuş, bunu yön çevirmiş.
Yani başka bir araç daha var.
Evet, beyaz kornet. Beyaz kornet.
Aracın plaka lambaları yanıyor.
Camda da kanlar var. Bir baktım araba zaten o esnada vurmuştu. Arabada dumanlar çıkıyordu. O esnada da biz de bir iki arkadaş daha vardı. Yardımcı olduk. Gördüğüm kadarıyla şoför kafası cama vurmuş, kafası yaralanmıştı. İki kız çocuğu vardı, bir de anası babası vardı işte.
Arnavutköy yeni çevre yolu var ya.